Çetin'le karar verdik ve mezuniyet vlogu başlatacağız. Çetin neredeyiz?
Benim fikrim Sheraton'dayız, Adana.
Evet.
Çok sıcak, içeride oturuyoruz.
Ve kimse yok.
Masamızı seçtik, kimse yok. Arkadaşlar parlıyor.
Kötü insanlar.
Böyle.
Herkes kırmızı elbise giymiş. Çetin dedi ki devlet mi dağıttı? Evet Çetin devlet dağıttı.
Evet.
Hadi eyvallah. Arkadaşlar Celal sarhoş. Hem de bayağı sarhoş. Çetin videoyu veremedi.
Çetin.
Celal'in sarhoş olduğunu söylüyorum videoya.
Ekmek niye bitmiyor?
Yarısını da ben yedim o yüzden.
Hayır ben de.
Yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam.
Yormam sonuna bakmam ben adam olmam.
Salla.
Salla. Açıldım bir kapandım bir üzüldüm bir de güldüm. <laughs>
Kaydım ama beller yalan. Ben eksimi aksimi ekledim seni de kestim. Çıkışta bekledim. Fıstık, mıknatıs gibi onu yapıştı. Mekanda mandan tızlı. Yan boş hayatım hızlı. Fıs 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 fıs. Şariler fıstık. Mamiler fıstık gibi kıstık kıstık in the club. Mekanda gang safe in the cut. Lady'ler var, baby'ler var. Gerginlik var, etrafta haterlar var. Bizim oradalar var. Benim gündemde sen ve ben var. Ne parti sanki sen var. Sağlam mı sende gel var. Üstad araba homie top top. Sana mı gidik bana mı neresi stop. Benim o bela o money non stop. Şariler fıstık. Mıknatıs gibi onu yapıştı. Mekanda mandan tızlı. Yan boş hayatım hızlı. Fıs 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 fıs. Şariler fıstık. Şariler fıstık.
Gel gel sarışınım gel. Ben sana aşığım gel.
Sıkıntı yok.
Aa, YouTube vlogum merhaba der misin? Seni hiç çekmedim.
Kime?
YouTube vlogum.
YouTube videosu.
Evet.
Allah Allah. Merhaba.
Beni ne kadar seviyorsun?
Seni çok tanışmıyoruz ama seviyorum. Bu kadar.
İçin çok uygun bir ortam değil çünkü görünmüyorsun.
Hayır hayır ben bile göremiyorum. Neyse.
Çok eğleniyoruz ama ben...
Beni ne kadar seviyorsun? Bir derecelendirme yapabilir misin parmağınla? Ondan bu kadar seviyormuş.
Süper.
Yağmur'a sarılacağım gel. Teşekkür ederim Yağmur.
Senin için orayı çekeyim mi?
Kocam oraya gitti. Hayır ben çektim sağ ol.
Kocamla beni de çek.
Kim? Selam.
Kocamla beni de çek.
Teşekkür ederim Çetin.
Bu kamera çok iyi.
Ah en sevdiğim çift. Ya çok tatlı. Kapak fotoğrafı bunu mu yapsam?
Bence olur. Gayet izlenir. Gayet iyiydi.
Kanka ağlayacağım.
Ben de sizi öpeceğim. Ayşegül, özür dilerim.
Kanka üstüme.
Yeterince düşmanım var benim. Sen bana yoldaş ol.
Yeterince düşmanım var benim. Sen bana sırdaş.
Buradan gireceğim.
Bence buradan girdiler. Deniz. Sen Serenay Sarıkaya mısın kanka? Deniz.
Gözümün önünde Dilber ya.
Evet.
Dilber yok mu? Hep aklımda. Yüz verip canım.
İyi kanka. Gün sonu neler olduğunu açıklamak ister misin? Birinin açıklama yapması gerekiyor.
Bu kişi ben seçildiğime göre şöyle kamera alayım. Yüzüm Deniz, Bekir ve Ege arkadaşlarımız Deniz değil, havuza atladılar.
Ela'nın da kayıp olduğunu Kim? Diyor ya çocuk.
Ege 1.70 olduğu için atladığı yer engin olmasına rağmen bir şey olmadı. Bekir de mal olduğu için balıklama atlamadı.
Hayır, Bekir normal yere atladı.
Bekir normal yere atlamış.
Sığ yere atladı. Ege de sığ yere atladı ama Ege 1.50 falan olduğu için.
Deniz, Ege ile Deniz.
Ege, Deniz ve Bekir suya atladılar havuza yasak olmasına rağmen.
Evet.
Bekir kafası en güzel büyüklüğün aralarında ama o güzel atladı, iyi atladı. Arkalarındaydım tam o atlarken. Ege çok güzel atladı bu arada. Tam balıklama yani olimpik atlama yaptı Ege.
Olimpik.
Olimpiyat stadyumu.
Ege olimpik bir atlama yaptı, güzel atladı. Sonrası Deniz'in nasıl atladığını görmedim. O sırada ben koşup telefonumu aldım. Demek ki en sığ yere atlamış. Geri zekalı. Onlar üçü de kafa uçtu işte. İşte Deniz'in sonrasındaki durumu kötü. Kameralar karşısında açıklama yapmam profesyonelce bir açıklama olmaz. Açıklamalar devam edecek. Hastaneden devam edecek.
Amına koyayım.
Ben Ersun Yanal.
Ama ben demiştim ki onlar atlamadan önce demiştim ki atlamayın.
Amedspor'un başındayım. Çetin sen de Aykut Kocaman.
İlk önce toplu bir fotoğraf çekilelim dedim. Beni dinlediler mi Çetin?
Dinlemediler.
Dedim ki ne olur yapmayın dedim. 2 dakika dedim. Çekilelim gidin atlayın. Yapmadılar şu an.
Yapmadılar.
<laughs> Denizin buraları kötü.
Aynen şöyle.
Arkadaşlar Ela'yı bulduk.
Bulundum. <laughs>
Ama Ömer çantasını alıp gittiği için
Kimliğim içindeydi, sonra kredi kartım içindeydi. Ben hiçbir şeyim olmadan kaldım öyle. Canım arkadaşlarım hiç akıllarına gelmemiş eşyalarımı bana bırakmak.
Ömer'cim empati adam ya Ömer.
Neyse ki Çetin ve Ayşegül beni buldu ve beni kurtardılar. Onları çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz de seni seviyoruz.
<laughs> Şu an Çetin evet bizi kurtardı.
Üstüne kadar çıkmış.
Çok teşekkür
Evet, mezuniyet vlogunu kapatıyorum o zaman.
ederim. Olur.
Demek istediğim son bir şey var mı?
Beğenmeyi ve yorum yazmayı, <laughs> abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim. Çetin, senin demek istediğin son bir şey var mı?
Ben kayboldum ya.
Evet.
Sana içerik çıktı. İzlenir belki.
Evet, Ela videonun başlığı mezuniyet balosu parantez içinde Ela kayboldu.
<laughs> Ela kayboldu. Arkadaşım kayboldu. Arkadaşım bulamıyor.
Ela kayboldu. Deniz başını yardı.
Deniz bu arada iyi mi?
Hastaneye götürmüşler.
Ne?
Havuza atladılar.
Evet.
Hastaneye mi götürmüşler?
Evet.
Şuradan şöyle yarıldı.
Aa, kan aktı mı?
Deniz, işte Deniz başını yardı. Yok be, hayır.
Ne, nasıl yani? Sen Ela yanındaydın ya.
Şey böyle hani
Hayır, ben yoktum.
Ha, yok muydun?
Ya ben görmedim Deniz'i.
hani böyle kavga edersin, yumruk izleri böyle böyle kalır ya, böyle ponçik ponçik.
Ha. Şey olduğu için mi? Havuz çok da derin olmadığı
Hayır,
Çok sığ bir yere atladılar.
için. Ha.
kendini Ege kadar hissedip öyle atladığı
<laughs>
Buradan mı galiba?
için kendisi.
Baba.
Ah be.
Evet.
Bir şey diyeceğim, üzüldüm. Geçmiş olsun Deniz,
Ama bakayım bu tarafta gördüm.
Deniz geçmiş olsun.
haberim yoktu. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Neyse bu ileriden de sağ sağ gideriz.
Siz beni böyle şey bir şekilde ararken ben orada <laughs> Vuslat ablayla
Evet.
Keşke önümüzü açamasalar ama.
<laughs> kariyer planı yapıyordum.
Bir şey neyse. Elveda lise.
Elveda Vuslat.
Ya şu an üzüldüm öyle deyince.
Elveda Vuslat.
<laughs>